Bir.
Ben öldüm.
Nak! Öldü.
Kaldır kaldır kaldır.
Herkese merhaba. Bugün Fortnite oynuyoruz. Fortnite'da arena gameplay yapacağız. İşte öyle. Tamam, nereye?
Ben sarı eve at.
<laughs> Nereye derken atlama.
Nereye atlıyoruz?
Nice.
<laughs> Aynen aynen.
Ben sarı eve atlayacağım.
Tamam, ben de oraya geleyim.
Herkes herkes bir eve atlasın.
Ve ben buraya ben buraya tamam. Ya ne, kö- ne kötü indim ya. Böyle bir iniş yok. Benim hep pingim var ya. E Oy, altın sandık.
Benim burada haydut olabilir.
Şu haydutlar da bir kere salsın bizi be.
Var zaten. Aa. Beni bana bana ben asılıyor.
<laughs>
Gerçek adam mı?
Yok.
Yok şey.
Yok bombası at.
Haydut reisler.
Oğlum alana bakın. Alana gelin alana.
Abi. Bir de su var ya, yetişiriz.
Abi sesleri bana çok yakın.
Oha vuramadım. Oha vuramadım.
Buraya sniper bıraktım iki tane.
Aa, bana da aşağı atsana rızasına. Ay Emirhan neyse.
Ben alana
Aa, bu alanda şey olmayacak ya. Ee, çok kişi olmaz, küçük alan sonlara doğru. altmış üç kişi kaldı ilk alan kapanmadan. Çok az.
Şurada adam var galiba.
dedim ya, bu iş yapmış. Ateş ediyorlar konfolu.
Konforlu da aynen çatışma var.
Konforluğa gir girmeden sağdan gidelim, gelin.
Yalnız konfoliye girmeden dedik de teşkilata gireceğiz alan.
Yok ya. Sağdan gideriz.
Bakın şuradan metal kapı. Bunu alacaklar sağlar.
Mini de var. dört mini, ay iki mini, üç kit.
Flopper tutmamız lazım ya.
Bende zıpkın var, taşıyorum da flopper yeri yok. Hiç görmüyorum.
Ah!
Adam, adam.
Emirhan bir gördüm.
Şurada. Tek.
Aa vuruyor.
Var ya Rıza, benden sonra hemen vurdun. Bot bu ya, botmuş.
Balık tutma yerleri varsa.
Oho! Tüm matları çektim kendime.
Gel gel Rıza iç benim.
Abi.
Benim canım fullendi.
Ben de ayağıma. Yo ben
Benim canım fullendi.
Flopper bir. iki.
arenadayım.
Flopper tutma yeri var mı balık?
Aa, aa.
Bakıyorum.
Şunları biriniz taşıyabilir mi şimdilik? Ben biraz daha tutacağım.
Ben fondip aldım.
Diğerini alabilirim. Ben üç kit ama.
Ama geri alacağım.
Dur dur.
Geri alacağım.
Ha o zaman alamam.
Reis.
üç kit önemli çünkü. Ah adam! Oo uçma şeyi var.
Sal sal onları sıkma sıkma.
Sabit dursa sıkacağım. Uçma şeyi var.
Yok yok sıkma. Sağdan gidelim.
Ne?
yüz beş.
yüz beş aynen. Ama Rıza vurdu.
Abi sıkmayın lütfen.
Ah be.
Ben sıkmam.
Oğlum ama yedi. Ah biri mi sıktı lan? Aa biri daha var.
Bir de fedai var.
Ha fedai mi tamam.
Abi sıkmayın işte.
Tamam.
Ama bence fedai değil, fedai kılın.
Benim pingim var ya.
Hamsi var.
Hamsi koydum tavaya. İşte hadi oynamaya.
Oo şurada build falan var. Adam olabilir.
Bence son alanda kalırsak kitleri falan Emirhan bas. Çünkü karşısına adam çıktığında öldürme ihtimali daha iyi.
Bu ne?
Hiçbir şey yok oğlum orada. Şu havada duruyor.
Havada girdap vardı.
Aynen. Ha- hala duruyor.
Havada girdap vardı.
Hala duruyor.
Ben, ben de gitti de.
Aa birini
Biri
Adamlar
kaldırdılar.
arkadaşı kaldırdı.
herhalde. Boş ver, boş ver.
Ben buradaki fark.
Oğlum girdaplar kaldırıldı bu arada.
Oğlum benim her benim her şeyim full.
Solda birileri snipe deniyor.
Benim değil.
Solda fedailer var. Bizi görmedi herhalde.
Ne sıkıyor?
Binelim mi gemiye?
Yok yok. At.
Aslında yüksek şu binanın çatısına çıkalım.
Onu zıpkını alsana, tutarsın. Yer görürsün.
Al.
Yok çatısına çıkmayacağız.
Şu bin...
Şu eve gideceğiz. Etrafını bizim duvarlarımızı yapacağız taşla. Bak duvar hangi materyalden veriyorsa ondan tut. Rıza gel şundan tut. Gerek yok.
Diyeceğim.
Yerleri yapmanıza gerek yok. Yerler zaten bir yere çıkıyor.
Taştan mı yapacağız?
Aynen. Zemin koyma.
Merdiveni de kırıyorum. Aa biri snipe denedi.
Tam sıktı.
Benim niye pingim var ya? Aa adam adam geldi.
Adam geldi. Gel rushladılar. E, okey sakin.
Evet hem de. Gel. Ben buradayım.
Üç kişi. Üstümüze kuruldular ya, sıkmayın.
Aynen üstümüzdeler.
Eli taşı falan sıkmayın.
Oğlum üstümüz açık ama
Üstümüze kuruldular.
Aynen üstümüze
Yok yok yok.
bazı yerler. Bomba atıyorlar.
Evet.
bomba atıyor.
Duvar tutun.
Gelemedi.
Hala atıyorlar.
Tamam bitti ya bombaları.
Geldi.
Burada.
Çok yedi çok. yetmiş bir.
Birisi white. Düştü bir.
Ben öldüm.
Nak. Öldü.
Kaldır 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 kaldır.
Kaldır kaldır kaldır. Ben duvar tutuyorum.
Tut aynen tut.
Şuraya alayım.
Uf helal be.
Tamam ben direkt ben
Çok iyiydi. Mükemmeldi.
Rushladılar, öldüler.
Ah. Hadi tut sen.
Aa.
Tut sen Emirhan arkamızı.
bayağı.
Takıldım. Mouse gitti.
Benim benim
Mouse gitti. Mouse gitti. Geldi. Abi çok yedim.
benim fullenmem lazım.
Fondip bas, fondip
Emirhan
Fondip
bas.
fullen ya.
bombası.
Aynen bas.
Aa geliyor geliyor geliyor.
Oğlum niye herkes buraya geldi?
Gel gel gel.
Dikkat. Geldi.
elli, elli bir yedi.
Helal.
Benim canım çok az. Mustafa yanımda.
Nak. Oo
Helal.
Düştü.
ça. Helal. Gel burada. Çok yedi. Çok az canı var. Çok az. A- arkadaşının çok az.
Altı da var. Ben öldüm.
Hayır ya.
Sakin olun genç.
Helal.
Kaçayım mı?
Bence kaçma, canları çok az.
Ben
Basıyorlar şu an.
Aynen oğlum içeride fullenecek her şey.
Aynen. Doğru. İstediğini yap. Ay hayır.
Hay senin.
Hayır ya.
O. Toprağım.
Ya değişik herife bak nereden sıkıyor ya.
Bir de zıplıyor ya. <laughs>
yirmi dört yirmi yirmi dört.
Şutmasaydım almıştım.
Ben kit basıyorum.
Avukla vuramadım.
Benim canım zaten çok.
Ben ilk adım S M C'ye taradım ya. Mermim bayağı azalmıştı. Reload edemedim. Pompalıyla sıktım. yüz elli falan vurdum birine. Diğerine hiç vurmadım.
Bunu mu alsam, bunu mu alsam, bunu mu alsam, bunu mu alsam? Bunu atayım.
Bombayı al. He aynen at. Ah be.
Basmışlardır onlar. Yo yaptıkları işe bak ya.
Ah bombayı şimdi atacaktın var ya.
on bir I Q. Ben tararım ki. Hiç usanmam.
Bakayım.
Roket geliyor galiba. Ha yok gelmiyor.
Hayır.
Yok.
Sinirlendirdim reisleri ya.
Öldün ya.
Öldü.
Aa, ölmedi.
Stopper bas. Öldü. Hala ayakta.
<laughs> Hala ölmedi. Geldi.
Geldi.
Sen...
Hayır ya. Helal. Daha vuramadı. Çok iyi. Alıyormuş falan. Efsane olur.
İnşallah.
Yok ya. Bayağı zor alması. Ama alır mı alır ya.
Zaten girmeden önce altmış puan kaybediyor.
O ne abi? Ben o işi bozarım.
O, senin geçmen için köprü yapmışlar oraya. Daha ne istiyorsun?
Örtün kolay hali bu.
<laughs> O ne lan?
<laughs>
<laughs> Geldi. Oha. <laughs> Geldi lan. Ve öldü.
Nereden biliyorum?
Hala ölmedi. Balık balık. Loot var. Scar var. Şey var. P doksan var bak. Uy.
Tamam, canın da var artık.
Oo. Keşke balık olsaydı ya. Çok iyi olur.
Çok büyük ama var.
Trambolin bastı galiba.
Sen nasıl bir çirkef bir insansın ya.
Dikkat et değil. Kapan bence.
Bu build'im bitecek oğlum.
Oğlum aynen buydu.
Hala yaşıyor be. Ah, önümde.
Lan. Hayır hayır.
Hadi. Helal. Alana gir.
Helal.
Hayır. Yapayım. Neyse arkadaşlar, bu videoda çok gergin bir maç oldu. Çok güzel oldu aslında. Ben bunu editle güzel hale getiririm. Neyse, hoşça kalın. Bay bay.